iki, üç.
Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs>
Çok iyi. Herkese merhaba, The Lost Car kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan Kaya. Bugün sizlerle arkamda görmüş olduğunuz Suzuki Vitara Hibrit'i, hibrit değil, mild hibrit'i tanıtacağım. Lafı daha fazla uzatmadan incelemeye başlayalım. Arkadaşlar, aracın önüne ilk baktığımda ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi de bu ızgaramız oluyor. Izgarada altı tane dik krom parçaya yer verilmiş, böyle görmüş olduğunuz gibi. Ortada Suzuki amblemimiz. Yalnız bu altı tane dik e, krom parça aracın S U V olduğunu yansıtıyor. Bunun dışında halojen farlarımız bulunuyor. Aydınlatması gece test ettiğimizde gayet iyi, yeterli bir aydınlatma sunuyor. Bunun dışında aracımız hibrit, yani mild hibrit olduğu için, yarı hibrit olduğu için burada hibrit olduğunu yansıtan detaylar bulunuyor. Onun dışında tamponun aşağı kısmına baktığımızda burada krom parçamız bulunuyor. Gayet güzel gözüküyor. Araçta e, bolca krom parçalara yer verilmiş. Burada bir sis farımız var. Sis farımızın hemen yanında da bir led aydınlatmaya yer verilmiş. Ortada difüzörün üstünde burada bir radarımız bulunuyor. Radarın hemen üstünde de krom parçaya yer verilmiş. E, gayet güzel gözüküyor. Şu difüzör aracın gri renginde olsaydı daha hoş gözükürmüş. Bu arada aracımız e, G L Elegance donanımında. Bu araçta iki donanım paketi var. G L S Prime ile G L Elegance paket. E, G L Elegance paket aracımız orta paket oluyor. Bir üstte G L S Prime oluyor. E, farkları şunlar arkadaşlar. G L S Prime'da e, cam tavan, sunroof, panoramik cam tavan geliyor. Onun dışında deri koltuklar geliyor. Bir de jantları, boyutları hiçbir şekilde değişmiyor. Biraz jantlar oyuncaklı oluyor. Yani göze daha güzel gözüküyor. Şimdi aracın yan profiline baktığımızda ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi farların bitiminden başlayıp ta şöyle söyleyeyim size, arka stop lambalarına kadar bu şekilde uzanan bu dinamik çizgiler oluyor. Bu çizgi aracın S U V olduğunu hani fazlasıyla yansıtmış. Bunun dışında burada krom görünümlü bir plastik malzemeye yer verilmiş. Bu da güzel gözüküyor. Onun dışında dediğim gibi e, G L S Prime'da e, şu anda bizim aracımız G L S Elegance orta paket. Ee, bir üst paketinde jantların boyutu hiçbir şekilde değişmiyor. Fakat jantlar biraz daha e, tasarım detaylı geliyor. Ama bu araçta da e, bu jantların yakıştığını söyleyebilirim yani. O kadar e, kötü durmuyor, onu da söyleyelim. Burada siyah plastik çamurluklarımız bulunuyor. Bir S U V'de olmazsa olmaz. Onun dışında piyano, piyano bilek görünümlü böyle plastik bir aynamız var. Aracın üst renginde böyle yapılmış. Gayet güzel gözüküyor. Onun dışında anahtarsız giriş ve çalıştırma var aracımızda. Bir kez bastığınızda buraya sadece sürücü kapısını açar. Onun dışında iki kez bastığınızda diğer kapıları da açar. Böyle bir güvenlik donanım seviyesine sahip bir araç. Onun dışında aracı orta paket dedim. Araç e, oldukça donanımı yeterli. Adaptif cruise kontrol, çarpışma önleyici, e, birçok güvenlik donanımına sahip araç. S U V formunda fazlasıyla yansıttığını söyleyebilirim. Hadi aracın arka tarafını inceleyelim. Aracın arkasına baktığımızda burada böyle şekilli bir stop lambamız bulunuyor. Gayet güzel gözüküyor. Burada bir Suzuki yazımız, amblemimiz, geri görüş kameramız buraya yerleştirilmiş, plakalı kısmına gizlenmiş. Onun dışında burada bir bagaj açma tuşuna yer verilmiş. Tabii şöyle, şunu söyleyeyim sizlere. Bagaj açma tuşu kesilip buraya yumuşak bir malzeme koyulmuş. Fakat şuraya gizlenseymiş daha hoş olurmuş gibi, yani benim görüşüm bu. Onun dışında Vitara yazımız, hibrit, mild hibrit olan yazımız. Bagajımızı açalım. Şimdi bagajını açtığımızda Vitara bize burada üç yüz yetmiş beş litrelik bir yükleme hacmi sunuyor. Onun dışında sağ ve sol tarafta göz bulunduruyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. üç yüz yetmiş beş litrelik bir yükleme hacmi B S U V için, e, gayet iyi bir rakam diyebilirim. Onun dışında şurada çift katmanlı bir yerimiz bulunuyor. İsterseniz bunu kaldırıp şu şekilde bagajı düz bir zemin verebiliyorsunuz. Biraz daha yükleme hacmi istiyorsanız şunu şu şekilde kaldırıp indirebiliyorsunuz. Burada da on iki voltluk bir çıkışımız bulunuyor. Bir ışık sunulmuş. Bir de aracın arka yaşam alanına geçelim. Şimdi arkadaşlar Vitara'mızın arka yaşam alanını inceleyecek olursak da kapımızı da kapatalım. Şimdi bizi burada, e, gayet yeterli bir, e, yaşam alanı karşılıyor. Şöyle anlatayım size. Bu koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Ve burada da gayet beş parmaklık bir diz mesafesi bulunuyor. Baş mesafesine bakacak olursak tabi, e, sunroof, e, cam tavan olmadığı için de biraz daha aşağı gelmiyor tavan. Bayağı iyi bir mesafe var burada. Hani Oldukça, hatta altı parmaklık diyebilirim bu mesafe, gayet yeterli. Onun dışında burada bir e, şaft tünelimiz bulunuyor. Şaft tüneli de yani ne çok yüksek ne o alçak diyebilirim. Aracın arkasından eleştirecek ne var derseniz e, iki detay yok. Yani öyle söyleyeyim. Var değil, yok. Birincisi burada bir kol dayama sunulmamış. Yani e, şimdi ülkemizde e, vergi seviyesine baktığınızda vergilerle birlikte bu araca e, bir milyon gibi bir rakam verip bu aracı alıyorsunuz. Ve arkada kol dayama sunulmuyor. Hani bu bence hoş olmamış. Bunun dışında burada bir havalandırma menfezimiz de yok. Yani bunlar e, bir milyonluk bir araca göre, yani dokuz yüz bin T L bir milyon e, civarında araca para verip de hani bunları alamamak bence e, hoş değil. Hadi gelin bir de aracı ön tarafından inceleyelim. Şimdi aracın kokpitine geçtiğimizde burada bizi Suzuki Vitara'nın güzel bir direksiyonu bulunuyor. Gayet güzel. Burada ses kapatma tuşumuz, ses açıp kapatma. Burada yol bilgisayarını, hatta şöyle arabamıza start stop'unu verelim, çalıştıralım. Burada ses açıp kapama tuşumuz dediğim gibi. Burada adaptif cruise kontrolü açıp kapama, şerit takip, geri tuşumuz. Onun dışında burada bir analog göstergemiz bulunuyor. Ben bu göstergeyi çok sevdim. Şuralarında krom detaylar falan hoş gözüküyor. Böyle oyuncaklı bir gösterge. Manuel olması. Ben manuel göstergeleri bu arada daha çok seviyorum. Ben biraz gelenekselciyim bu konuda. Ortada bir yol bilgisayarımız bulunuyor. Bu yol bilgisayarın sol üst tarafında saati, sağ üst tarafında da dereceyi gösteriyor. Aracımız şu an on dört bin kilometrede. Onun dışında e, pil seviyemizi gösteriyor. Bu arkadaki bataryaların ne kadar kaldığını, iki diş bataryamız kalmış. Aracın orta konsoluna baktığımızda burada bir ortada görmüş olduğunuz kapalı klima gibi gözüken, klima menfezi gibi gözüken kapalı. Üstüne Suzuki yazılı verilmiş bir tasarım detayı var. Bu G L S Prime'da, yani bir üst donanım seviyesinde bu e, saat olarak geliyor ama bizde de hani burayı kapatmışlar, saat koymamışlar orta donanım paketi olduğu için. E, kapalı bir şekilde üstüne Suzuki yazısı e, yazmışlar. Bu da güzel gözüküyor da yalnız şu Suzuki yazısını en azından bir renklendirme olsaymış. Hani en azından şu klimanın, e, klima menfezlerinin çerçevesindeki gri renk gibi, bu menaj gri gibi bir renk koysalarmış daha hoş olurmuş. Onun dışında aracın e, göğüsüne baktığımızda yumuşak plastik. Burada bir gri bir plastik parçaya yer verilmiş. Burada bir dokunmatik ekranımız var. Yalnız bu dokunmatik ekranın e, algılama biraz geç algılıyor.
Bir evet biraz geç algılıyor. Hani tepkilerinize hemen anında bir cevap alamıyorsunuz. Ekranın hemen altında dörtlü flaşör bulunuyor. Sağ tarafında da e, airbag'lerin aktif olup olmadığını gösteren e, tuşumuz bulunuyor. Onun dışında manuel olarak ayarlanan bir klimamız bulunuyor böyle. E, yuvarlak bir biçimde. Ayarlanması kolay bir şekilde. Şurada bir içeride ekran sunulmuş böyle. Otomatik klimamız bulunuyor. Klimaya iklimlendirmemizi ayarlayacağımız tuşlarımız bulunuyor. Buradan klimayı kapatabiliyoruz. Şu anda zaten açık değil. Şurada sağ ve sol tarafta koltuk ısıtmalarımız bulunuyor. Onun dışında burada altı ileri bir otomatik şanzıman vitesimiz bulunuyor. Şuraya bir göz yapmışlar. Ben bu gözü çok beğendim. Ee, anahtarımızı da göstereyim bu arada. Anahtarımız bu şekilde ufak bir anahtarımız var. Tabi araçta start stop sistemi de var. Onu da gösterelim şöyle. Anahtarı da ben çok beğendim arkadaşlar. Çok hoşuma gitti yani, küçük ufak. Burası da şunu söyleyeyim, bir anahtarlık olmuş. Şöyle koyduğumda bakın hani gayet güzel gözüküyor yani. Burada iki tane bardaklık, dikey konumda bir bardaklık sunulmuş. Bu el frenini artık hani kaldırmasını bekliyorum yani. Bu el freni bu araca yakıştıramıyorum, onu da söyleyelim. Bu arada kol dayamada e, üzeri böyle suni deri mi gerçek deri mi onu tam bilemiyorum. Bir deri olmuş ama böyle kolunuzu koyduğunda hissiyatı güzel. İçine baktığımızda içi de şöyle söyleyeyim size. Çok derin olmasa da gayet yeterli seviyede. Hani küçük cüzdanınızı, eşyalarınızı rahatlıkla koyabilirsiniz. Kol dayamamızı da kapatalım. Torpidonun üstünde gene e, plastik gri bir malzeme yer verilmiş. Burada da sert plastikler bulunuyor. Torpidomuzu açalım. Torpidomuz bu arada ışıklı bir torpido. Ama ışığı yeterli değil şu anda. Belki de gündüz olduğundan dolayı. Ama ışığının yeterli olduğunu sanmıyorum ben. Çok az ışık veriyor. Onun dışında burada Suzuki kitapçığımız var. Bunu geçelim. İçi buranın içi, torpidonun içi böyle sert değil. Halı kaplama zaten değil. Ama böyle yumuşak bir yapı var. O hoşuma gitti. Suzuki Vitara'nın iç yaşam alanını yorumlayacak olursam, şimdi rahat bir şekilde yolculuk edebilirsiniz. Fakat ön tarafta Suzuki Vitara'nın kokpitine geçtiğimde ya en azından biraz daha yumuşak malzemeye daha fazla yer verilebilmiş. Onun dışında arka yaşam alanında şunları söyleyeyim. İki sevmediğim şey oldu. Arkada da söylediğim gibi hani bir milyon dokuz yüz bin T L, bir milyon gibi bir para verip arkada bir kol dayama sunulmuyor. Bir de arka havalandırma menfezi, bir hani S U V'de sunulması gereken şeyler bence bunlar. Bunlar hoşuma gitmedi. Onun dışında araç gayet e, donanım seviyesine göre fazlasıyla yeterli bir araç. Hadi gelin bir de aracın e, genel motor özelliklerine bakalım. Şimdi buradan ön kaputumuzu açalım.
Evet. Şimdi aracın kaputuna, bir de kaputun ağırlığına bakalım. Samet'ciğim, aracımızın kaputunu açtığın için senden de teşekkür ederim. Şöyle bu arada arkadaşlar aracın kaputu inanılmaz ağır. Yani ben böyle bir ağırlık görmedim. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi aracın kaputu bayağı ağır. Hani şunu da söyleyelim, Suzuki Vitara hani sağlamlığıyla ünlü bir araç. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Ben küçükken İzmir'de oturuyoruz biz. Eserkent'te e, babamla yürürken Suzuki Vitara'nın bunun iki veya üç önce kasası olacak. E, iki veya üç önceki nesli olacak aynen. Bak şu çubukla iki veya üç nesil öncesi bu arabanın. Ee, Eserkent'te babamla markete gidiyorduk kanka. Hani arkadaşlar bu araba gözümün önünde dokuz takla attı. Bu araba değilsem iki üç önceki nesli bu arabanın. Ve e, bu şase direkleri kırılmadı. İnanabiliyor musun? Direkleri hiçbir şekilde kırılmadı. Hani dokuz takla atmasına rağmen kadınla adam çıktı.
Volvo'dan esinlenmiş.
Volvo'dan esinlenmiş. Bak gerçekten Suzuki hani arkadaşlar ciddi bir sağlamlık seviyesine sahip bir araç. Dediğim gibi dokuz takla atmasına rağmen içinden adamla kadın çıktı. Hani ben onu o zaman şahit oldum. Çok da şaşırmıştım. Hani e, siz düşünün sağlamlığını. Kaput da dediğim gibi inanılmaz ağır. Şimdi aracın motor özelliklerine geçelim. E, onun dışında burada bir nokta dört litrelik bir hacme sahip motorumuz bulunuyor. Bu motor yüz yirmi dokuz e, beygir güç üretiyor. iki yüz otuz beş Newton metrede bir torka sahip motor. E, şöyle söyleyeyim, sıfırdan yüze dokuz nokta beş saniyede ulaşıyor. dokuz buçuk saniyede sıfır nokta yüzü var. Aracımızı biraz da süreceğiz. Çalıştıralım şöyle. D'ye aldık. El frenimizi indirdik. Biraz gazlayalım. Şimdi araç şöyle söyleyeyim sizlere. Hani dediğim gibi sizi gaza bastığınızda bir koltuğa şu şekilde yapıştırıyor. Hani nasıl Samet?
<laughs> Evet. <laughs> O evet, o randımanı aldım ben.
Hiç bayağı iyi değil mi?
<laughs> Teşekkürler Oğuz.
Şimdi bir de dönüşte basacağım böyle. Hani araç yüz yirmi dokuz beygir e, fakat hani yeterli değil. Araç dediğim gibi bin iki yüz kilo, hani yüz yirmi dokuz beygir çok fazla fazla sizi tatmin ediyor araçta. Ya,
Evet, çift motor bulunmasının da bence en büyük etkeni bu.
evet. Onun dışında mild hibrit yarı hibrit demek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, mild hibrit'in bu benzinli motora e, bir katkısı olmuyor. Şöyle bir katkısı oluyor. Yakıt tasarrufu sağlıyor sizlere. Onun dışında hani ayrıca şuna da değinelim. E, mild hibrit çevreci bir motor değil. Hani bazı arkadaşlarımız çevreci motor olarak biliyor olabilir ama çevreci bir motor değil. Yani onun dışında bir daha gazlayalım. Şimdi bir dip gaz yapalım. üç.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çok iyi.
<laughs> Tamam.
Çok iyi ya, çok iyi. Dediğim gibi yani fazlasıyla tatmin ediyor.
<laughs>
Bir de hafif patinaj çekmesi böyle insan ayrı bir hoşuna gidiyor ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Söz Samet'te.
Arkadaşlar, Oğuzhan kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Videonun linkini e, aşağıda bulabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz de videoyu beğenme, e, beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abi beğenme tuşu abi bu.
<laughs>
Bu beğenme tuşu. Beğenmeyi unutmayın.
Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki araç tanıtımında görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.